Dün akşam itibariyle yapımına devam edilen 10 kilometrelik Prestij Caddemizden geriye kalan kısmıyla alakalı taban hazırlıkların bir kısmı tamamlanmıştı ve PMT malzemeler gönderilerek Urfa Büyükşehir Belediye Başkanlığımız Fen İşleri Daire Başkanlığı'nın ekipleri PMT malzemelerini çektirdiler. Belediyemiz Fen İşleri Müdürlüğü ile koordineli dün akşam itibariyle biz çalışmaları başlattık. Bu bir taban çalışma malzemesi. Arkasında da asfalt işimiz devam edecek. Daha önceden de ifade ettiğimiz gibi bu yolun bitiminden sonra ilçemize devasa, muhteşem bir caddeyle buluşturulmuş olacak. Başkanımız bu konuda, Menderes Atilla Başkanımız bu konuda zaten bütün imkanlarını seferber ederek yolun bu özelliklere gelmesi adına bütün çalışmalarını birebir takip etmekte, biz de kendisini desteklemekteyiz.